Görünmez kapılar, kendi malzemelerinizle oluşturduğunuz yeni dünyalar, launcher seviyeleri, anime göndermesi, oyuna ileride eklenecek yeni boyut hakkında teoriler ve çok daha fazlası. Bugün sizlerle bu Minecraft 1 Nisan özel sürümünü inceleyip bahsettiğim her şeye tek tek bakacağız. Selamlar herkese, ben Aiwnn. Bildiğiniz üzere Mojang her sene 1 Nisan'a özel birbirinden benzersiz şaka güncellemeleri yayınlıyor. Ki aslında pek çok oyuncu bu durumdan hem memnun hem de rahatsız. Çünkü bu güncellemelerdeki özellikler gayet eğlenceli olmasına rağmen aslında ana oyuna gerçekten istediğimiz güncellemeler gelmiyor ve oyuncular da bu şakalara emek vermek yerine keşke oyunun kendisine verseniz gibi söylemlerde bulunabiliyor. Bu seneki 1 Nisan güncellemesi de bize aslında farklı ipuçları verirken bir yandan da çok eğlenceli bir oyun modu sunuyor. Oyuna ilk girdiğinizde arka planda Matrix'teki gibi yukarıdan aşağıya farklı karakterler yağıyor. Yeni bir oyunu oluşturmak istediğinizde yalnızca hayatta kalma veya zorlayıcı modu seçebiliyorsunuz ve sizin için bu oda görünümlü bir dünya oluşturuluyor. Bu dünyada bizi yerde bu şekilde garip bir alet karşılıyor. Aslında fark ettiyseniz bu şey antik şehirdeki sculk çığırtkanlarına benziyor ki bu da aslında aklımıza yeni güncelleme ile alakalı bir şey getiriyor. Ama burada daha çok işimiz var. O yüzden buraya sonra döneceğiz. Bulunduğumuz yeri biraz daha gezdiğimizde ileride hatıra koridoru denen bir yerle karşılaşıyoruz. Ve yine dolaşırken fark ediyoruz ki aslında altımız boşluk değil. Bunlar bir blok, havada asılı kalabiliyoruz. Hatta kreatif moduna geçip yerden bu bloğu aldığımızda biz de aslında bunun yerleştirilebilir bir blok olduğunu görebiliyoruz. Sonra yine bulunduğumuz odada bizi bu gizemli kapılar karşılıyor. Uzaktayken net bir şekilde gözükmese de aslında buradaki bloklardan ötürü etrafları kapalı, sağları solları kapalı. Yakınlarına gittiğimizde daha net anlayabiliyoruz. Böyle morumsu, mavimsi bir renkte kapılar gözüküyor. Ve kapıya sağ tıklayıp açmak istediğimiz zaman aşağıda kapılar anahtarlar için yanıp tutuşuyor, anahtarlara hasret duyuyor gibi bir cümle yazıyor. Ki bu da aslında Minecraft filminin fragmanında herkesin dalga geçtiği bir repliğe gönderme. Fragmanın başında benim adım Steve, çocukken madenler için yanıp tutuşurdum gibi bir cümle duyuyoruz. Ve aslında hem bu çok saçma bir ifade, yani bir çocuğun madenlerde çalışmak için, maden yapmak için yanıp tutuşması kulağa saçma geliyor. Hem de daha saçması insanlar bunun çocukların madenlerde eskiden zorla çalıştırılmasıyla bağdaştırıp bu replik ile bayağı bir alay etmişti. Yani internette bayağı bir meme oldu. Minecraft'ta o repliğin böyle bağdaştırılacağını ve saçma olduğunu düşünmemiş olmalı ki yine burada kendi hatalarıyla kendi kendileriyle dalga geçmişler. Aferin Mojang, öz eleştiri daima iyidir. Umarım aynı eleştiriyi saçma güncellemeleriniz için de yapabilirsiniz diyelim ve dönelim arkamızda bıraktığımız portala. Biliyorsunuz ki antik şehirde portala benzer kalıntılar var ve bu blokta antik şehirlerdeki salt çığırtkanlarına bayağı bir benziyor. Hatta aynısının renklerini değiştirmişler. Ve biz de bu alete sağ tıkladığımızda yeni bir boyut oluşturabileceğimiz bir alan açıyoruz. Aslında bu da akıllara antik şehirdeki portal için artık çalışmalar var. İnsanlar bu Portalları aktif edip yeni boyutlara geçmek istiyor ve Mojang de bunun farkında. Hani bunun üzerine çalışıyor gibi bir algı getiriyor. Ki herkes de zaten o portalın nereye varacağını düşünüp konuşuyor. Nasıl yakılacağını, nasıl geçileceğini. Mojang de bunun farkındayız, biz de bir şeyler yapıyoruz gibi göstermeye çalışıyor olabilir. Şimdi bu alette kendi madenlerinizi oluşturabileceğiniz farklı malzemelerle karşılaşıyoruz. Fark ettiyseniz bu aletin adı da Minecraft'tır. Yani maden oluşturucu. Burada Minecraft ismiyle ilgili bir şaka eklenmiş. Gayet hoş, tatlı. Zaten oyunun adı da Minecraft yerine Craft Mine olarak değişti. 1 Nisan şakasına özel. Bu güncellemede böyle bir isim değişiklikleri var. Bu slotlara eklediğimiz her yeni malzeme dünyanın farklı şekillerde biçimlenmesini sağlıyor. Örneğin ben şimdi buraya tavuk eklediğim zaman kurduğum madende oluşturduğum bu yeni boyutta dünyada daha fazla tavuk olacak. Veya farklı değişiklikler olacak. Burada her bir malzemenin farklı özellikleri var. Ve bunu yerleştirip onayladıktan sonra bu cihazın üzerinde dünya görünümlü küre şeklinde bir nesne ortaya çıkıyor. Ve buna sağ tıkladığımız zaman ise ondan geriye doğru bir geri sayım başlıyor. Bu geri sayım bittiği zaman yeni bir dünyaya ışınlanıyoruz. Şimdi burası ne diyecek olursanız, yanımızda gördüğünüz gibi bir adet crafter var. Ve envanterimi açtığımda envanterimde yukarıdaki slotların kapalı olduğunu ve craft yapamadığımı görüyorsunuz. Yani yeni eşyalar yapmamın, yeni şeyler elde etmemin tek yolu bu crafter'da üretmek ki öyle de yapıyoruz. Etrafta dolaşıp normal bir survival'da gibi bir şeyler toplayıp kendi envanterimiz yerine bu crafter'da üretip kendimizi geliştiriyoruz ve etrafta bazı eşyalardan böyle garip görünümlü şeyler çıkıyor. Aslında bu eşyalar ta ilk odadaki Minecraft'ta yerleştirebileceğimiz malzemeler ve bizim de amacımız bunları toplayıp uzakta gördüğümüz bu ışığa doğru yürüyerek madenin çıkışına ulaşmak ve topladığımız her yeni malzemeyle sürekli olarak farklı madenler yapıp onlara girip tekrar çıkışa girip tekrar eski odamıza dönmek ve sürekli olarak gelişmek. İlk madenimizden çıktığımız anda bize tonlarca XP veriyor ve seviye atlıyoruz. Bu XP'ler topladığımız eşyaların ne kadar değerli olduğuna bağlı olarak değişiyor. Ayrıca elimizde bu şekilde dünyamızın birebir kopyası var ki bunu da hatıra koridoruna yerleştirip daha sonra o dünyaya dönüp görebilmek ve gezebilmek için o dünyaya tekrar giriş yapabiliyoruz. Şimdi bu atladığımız seviyeler ne işe yarıyor diyecek olursanız, U tuşuna bastığımız zaman bu şekilde bir yetenek ağacı açıyoruz. Ve burada farklı farklı yetenekleri açabiliyoruz. İlerledikçe crafting table'ın kilidini açabiliyoruz. Envanter slotlarımızı, envanterimizdeki eşya üretebileceğimiz yerin kilidini, hatta ilerledikçe artı bir zıplama, elitra gibi birçok şey açabiliyoruz. Ayrıca bu seviyeleri kullanabileceğimiz bir yer daha var. Ama ondan önce bahsetmek istediğim bir şey daha var. Aslında bu seviye atlama olayı çok ilginç bir yerde daha önce karşımıza çıkmıştı. Oyunu ilk başlatmak istediğimizde launcher'ı ilk açtığımızda ekran bizi normalden bir tık farklı karşılıyor. En altta normalden tamamen farklı bir biçimde bir ilerleme barı görüyoruz. Ve biz bu launcher'da vakit geçirdikçe bu bar yavaşça doluyor ve seviye atlıyoruz. Tıpkı oynadığımız oyun modunun kendisinde olduğu gibi. Ve her yeni seviyede launcher için farklı özellikler açabiliyoruz. Örneğin oynamak için tutuşmak isimli bu yeteneği açtığımızda oyna butonunun üzeri yanmaya başlıyor veya farklı imleçlere geçip launcher'a ses efektleri ekleyebiliyorsunuz. Veya her şeyi açtığınız zaman ortaya karmaşık saçma sapan bir şeyler çıkıyor. Ama işte Benim fark ettiğim bir detay var. Bu yeteneklerin listesinde en aşağı indiğinizde 9001. seviyede açılan iki farklı yetenek görüyorsunuz. Bu 9001 sayısının ben Dragon Ball Z animesine bir gönderme olduğunu düşünüyorum. Aslında internette bayağı bir araştırdım ve bu bağlantıyı benim gibi kuran başka kimseyi görmedim ama yine de anlatmak istedim. Küçükken oynadığım Transformers adlı oyunda toplamda 9001 peynir topladığınız zaman It's over 9000, yani 9000'in üzerinde isimli bir ünvan alıyorsunuz. Ki bu da aslında yine anime göndermesi. Benim de aklıma aslında buradan geldi. Bir karakter elindeki cihazla karşısındaki kişinin gücünün 9000'den fazla olduğunu söyleyip sinirli bir şekilde
It's over 9,000!
ve bu da bir internet akımı haline dönüyor. Buradaki 9001'in de oraya bir gönderme olduğunu düşünüyorum ama tabii dediğim gibi bu sadece benim düşüncem, benim teorim. Gerçekten de onunla bir gönderme olmayabilir. Hatta bazı kişiler oyunun dosyalarını değiştirip bozarak kendilerine yüz binlerce seviye verip bu yetenekleri açmaya çalıştığında bakıyorlar ki aslında bunlar yine açılamıyor. Aktif hale getiremiyorsunuz. Tamamen öylesine orada varlar. Tabii bunları aktif etmenin bir yolu var mı diye muhtemelen hala araştırmaya devam eden insanlar vardır. Hatta seviyeniz çok yüksek olunca seviyenizin ismi Launcher Hacker olarak değişiyor. Böyle de tatlı bir detay var. Dönelim esas olayımıza. Biriktirdiğimiz seviyeleri kullanarak bu portal cihazına yeni slotlar ekleyebiliyoruz. Ve bu sayede içine daha fazla yeni malzeme ekleyebileceğimiz slotlar açılıyor. Ve bu sayede içine daha fazla yeni malzeme ekleyebiliyoruz. Dünyamızı daha farklı şekillerde şekillendirebiliyoruz. Daha fazla farklı dünya, daha fazla hatıra ve daha fazla yeni malzeme ile her döndüğümüzde sürekli ama sürekli karakterimizi geliştirip ilerliyoruz. Aslında roguelike dediğimiz oyun türüne çok benziyor. Roguelike oyunlarda da siz ölüp her seferinde tekrar doğar ve oyuna başlarsınız ama bir yandan da elde ettiğiniz güçlendirmelerle her seferinde daha güçlü bir şekilde geri dönersiniz ve daha fazla ilerleyebilirsiniz. Hades oyunu mesela bu türün en ünlü örneklerinden biri veya şu anda aslında biz de kendi küçük ekibimizle beraber Saviors of Galante isimli roguelike bir bilgisayar oyunu geliştiriyoruz. Galante isimli bir köyde insanlar sakince yaşarlarken bilinmezlikten açılan bir portal ile beraber köyü canavarlar istila ediliyor ve biz de onlara karşı sürekli olarak savaşıyoruz. Oyun henüz geliştirme aşamasında, ileride daha fazla detay paylaşıyor olacağım. Şu anda ekranda geliştirme aşamasından videolar görüyorsunuz. Zaten daha yeni başladık sayılır. Ama ileride gittikçe bu oyun hakkında da detayları paylaşacağım. Merak ediyorsanız takipte kalabilirsiniz. Biz bu şekilde kendimizi geliştirip dünyaları gezdikçe ilerleyen zamanlarda rastgele şekilde bize bu anahtarlar düşüyor. Mesela ben daha ilk dünyamdan çıktığım anda galiba şanslı olacağım ki hani direkt bana bir tane anahtar verdi. İnsanlar internette şundan bahsediyordu. Sadece belli başlı dünyalarda, belli başlı gezegenlerde bunları elde edebiliyorsunuz diye. Ama ben daha ilk portalımdan elde ettim. Sanırım rastgele bir şekilde veriliyor. Veya internette dedikleri gibi hani sadece belirli dünyalardan da düşebiliyor olabilir veya ikisi birliktedir, artık bilmiyorum orasını. Bu anahtarları ise tahmin edebileceğiniz üzere ana odamızdaki o gizemli mor kapıları açmak için kullanıyoruz. Ve aslında gittikçe Geliştirdiğimiz bir base gibi bir ilerleme sağlıyor. Odaların arkasında böyle yapılar var. Mesela benim ilk açtığım alanda bir buğday tarlası vardı. Eğer hile açıp creative moddan anahtar alıp bu kapıları açmayı denerseniz kapıları haksız bir şekilde, hani anahtarları böyle doğru yollarla elde etmediğiniz için o kapılar açılmıyor. O yüzden arkasındaki gizemi çözmek için hani bayağı bir oynayıp o kapıları açmak zorundasınız. Açıkçası bu oyun modu benim bayağı bir hoşuma gitti. Gayet eğlenceli gözüküyor ve uzun zaman sonra başına oturup hani saatlerce Minecraft oynamayı gerçekten uzun zaman sonra ilk defa bu kadar istedim. Şu anda Minecraft çok yoğun bir gündeme sahip. Gelecek olan yeni güncelleme ki aslında onun videosunu çekemedim. Aslında uzun zamandır video çekemiyorum. Yakın zamanda film çıkacak. Sanırım 4 Nisan'da çıkacak film. Bir anda film hakkında görüşlerim neler olacak. Bir yandan yeni bir Minecraft oyunu geliyor. Yani konuşulacak bir ton konu var. Güncelleme ile alakalı videoları senede 2'ye çıkardılar. Sık güncelleme yapacağız dediler. Hızlandıracağız her şeyi dediler. Sürekli konuşulacak bir ton konu var. Özellikle şu sıra gündem çok yoğun. Ben bu oyun modunun roguelike olması nedeniyle yeni oyunun roguelike olabileceğine dair şüpheler duymaya başladım. Fakat aksini kanıtlayan sızıntılar var mı açıkçası pek bir bilgim yok. Çok bir araştırmaya girmemiştim yeni oyun hakkında. Onun dışında bu 1 Nisan güncellemeleriyle birlikte belki de Mojang çalışanlar yeni şeyler test ediyor olabilirler. Yani bana soracak olursanız mesela bu malzemeler ekleyip yeni dünya oluşturmaların arkasında aslında dünya oluşumları hakkında yazılımsal testler gerçekleşmiş olabilir. Ki aslında böylelikle antik şehirdeki portal için farklı testler yapıp yeni dünyalar oluşturan yazılımlar konusunda yeni gelişmeler, yeni optimizasyonlar test ediliyor olabilir. Veya tüm bunların amacı tamamen basit bir 1 Nisan şakasına ibarettir ve aslında hiçbir anlam yoktur arkasında. Hangisinin doğru olduğunu belki ileride, belki de hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Sizin bu 1 Nisan güncellemesi hakkında görüşleriniz neler? Sizce bununla uğraşmak yerine daha iyi güncellemeler yapabilirler miydi? Yoksa eğlenceli güzel bir içerik mi çıkmış? İsterseniz yine daha sonra bu oyun modunu oynadığım bir videoda çekip paylaşabilirim. Belki bir seri haline getiririz. Ben deneyimlerken çok eğlendim çünkü. Yorumlarınızı bekliyorum. O zaman şimdilik benden bu kadar. Aiwnn out.